Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde P H P'de cookie'leri göreceğiz. Arkadaşlar, cookie'lerin session'dan farkı şu, session'lar sunucu tarafında depolanıyorlar, e, ve tarayıcıyı kapattığınızda session'lar yok oluyor. Ama cookie'ler, e, sizin tarayıcınıza, tarayıcınız üzerinde depolanıyor. Yani, e, cookie'ler sizin kendi bilgisayarınızda depolanıyor aslında. Ve, e, sizin belirttiğiniz süre zarfı içerisinde eğer, e, manuel olarak silinmezse tarayıcı üzerinden, e, sizin cookie'leriniz işlemeye devam ediyor. Hemen nasıl olduğunu hemen görelim arkadaşlar. E, öncelikle cookie oluşturmak için şu şekilde cookie oluşturuyoruz. Cookie fonksiyonuyla ilk parametremiz cookie'mizin ismi, e, ikinci parametremiz cookie'nin depolayacağı değer, üçüncü parametremiz de bu cookie'yi ne kadar süre zarfında saklayacağımız time artı saniye cinsinden bunu ne kadar saklayacağımızı, e, belirtebiliyoruz ve ekrana yazdırırken de, e, dolar alttan tire cookie değişkeniyle, e, ismini belirterek yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bir örnek üzerinde görelim. Set cookie diyorum. İsim adında bir cookie'm olsun ve bu Şahin Ersever ismini depolasın arkadaşlar. Ne kadar depolasın? Time artı on saniye depolasın arkadaşlar. Ve biz de bunu görebilmiş olalım. Buraya da hemen hatta isset ile yazalım, hata da vermesin. Isset diyorum. Cookie isim, şu başına echo yazacağız. Isset cookie isim diyorum. Kısa if kullanacağım burada. Bana cookie ismi yazsın. Eğer yoksa cookie yok desin arkadaşlar. Bu sayfayı ilk çalıştığında muhtemelen cookie yok diyecektir. Sayfayı yeniledikten sonra cookie'miz oluşmuş olacak. Ee, şimdi bunu tarayıcıda görüntüleyelim. Şu anda cookie yok diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ama aslında cookie'miz oluştu. Hemen bakalım. Hatta şu sayfayı bir daha yenileyelim ve bir daha oluşsun. Ee, biz de buradan hatta önce açalım. Bakın burada cookie'miz geldi arkadaşlar. Cookie'mizi burada görebiliyorsunuz. Şimdi şuradan saniyemize bakalım. Şu anda kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı olduğunda ben bunu sıfırladım. Şuradan ko-, kaynak kodundan sileyim. Bir on saniye bekleyelim ve görmeye çalışalım arkadaşlar. Application kısmında burada cookies altında benim localhost'umun tuttuğu cookie'ler burada arkadaşlar. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on saniye içerisinde buradaki cookie'm yok oldu. Ee, isterseniz bunu tabi şöyle de yapabilirsiniz. Atıyorum, e, kaçtı? seksen altı bin dört yüz. Bu bir güne eşit oluyordu galiba arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım.
seksen altı dört yüz saniye kaç gün diyelim. Bir güne eşit oluyor arkadaşlar. Evet. E, bu şekilde bir günlük bir cookie tutabilirsiniz. seksen altı bin dört yüz hatta çarpı üç yüz altmış beş dersiniz. Bu bir yıllık bir cookie olur. Örneğin buradan ne diyelim? Tema adında bir cookie'miz olsun. Burada da örneğin, e, D, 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 D. Bu şekilde bir renk depoluyorum arkadaşlar. Burada da ne yapabilirim? Hmm, şöyle diyelim. Burada şunu kapatalım. P H P etiketimizi de kapatalım. Burada H T M L kodlarımı oluşturuyorum. Şuraya da cookie yazalım. Şimdi buraya da style diyorum arkadaşlar. Background color. Önce bir black verelim. Şu anda background color'ımız black arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben istiyorum ki, e, kullanıcı cookies'inde hangi renk varsa burada onu görsün. Eğer bir renk yoksa, e, siyah rengini görsün. Nasıl yaparım bunu? Burada P H P taglarımı açıyorum. Buraya da echo. Hatta direkt echo'yu da kısa olarak yazalım. Şu eşittir isset. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Cookie tema. Eğer, e, bu cookie teması varsa bize, e, cookie temasını yazsın. Yoksa ne yazsın arkadaşlar? Black yazsın. Yeniliyorum sayfamı. Gördüğünüz gibi arka plan rengi şu anda ne oldu? Ee, D D D oldu. Hemen şuradan da görebiliriz. Background color'ı D D D oldu. E, kullanıcı buradan, e, ayarlarından değiştirdiği zaman siz kullanıcının, e, depolamak istediği rengi veya temayı ya da herhangi bir şeyi cookie'lere atarak bu şekilde kullanıcıya gösterebilirsiniz. E, hatta onu da yapsak mı? Şöyle yapalım. Mesela ne olsun? Renk, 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 renk gelmedi aklıma ya. Şuradan seçelim bir renk. Şuradan bir renk seçelim. Diyorum şöyle olsun. Ha, şeyi görmüş olalım şu anda. Bu arada şöyle yapacağız. Şimdi ben bu cookie'yi silmek için arkadaşlar bunu eksi olarak yapmam gerekiyor. Şu anda cookie'yi silmek için bir, e, silme fonksiyonum yok. Şu anda bu cookie'yi sildim arkadaşlar ve black geldi. Şimdi ben bunu tekrar oluşturmak istiyorum. Artı diyorum. Ve az önce kopyaladığım renk kodunu girdim. Ve gördüğünüz gibi şu anda, e, rengim ne oldu? Kırmızı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Tekrar application'dan bakalım bunun, e, depoladığı değere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada, e, bizim değerimizi depoluyor arkadaşlar. İsmi tema, değerimizi depoluyor. E, birden fazla da yapabiliriz. Atıyorum burada isim depolarız. Burada yaş depolarız.
yirmi altı depolasın. Yenilediğimde gördüğünüz gibi isim ve yaş e, cookie'lerim de geldi arkadaşlar. Bunları ben buradan kendim de e, silebiliyorum sanırım. Evet, bakın burada bu şekilde silebiliyoruz. Yenilediğimde hepsi gitmiş oldu. Tekrar yenilediğimde onları tekrar set etmiş olacağım için tekrar geldiler arkadaşlar. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Ee, düşünüyorum şöyle. Söylemediğim bir şey kalmasın. Ha, bunun bütün değerlerini yine print r'la da görebiliriz. Onu da yapalım. P H P taglarımı açtım. Print r dedim. Tüm cookie değerlerini ekrana bu şekilde yazdırabiliriz. Şöyle görelim isterseniz. Bakın tema, isim, yaş. E, bu P H P Storm'un oluşturduğu cookie'ler. Bunlar Google'ın sanırsam. Burada da bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar bizim oluşturduğumuz cookie'ler değil. E, onları da buradan tabi silebiliriz. Şöyle sildik. Yenilediğim zaman benim oluşturduğum cookie'ler burada arkadaşlar. Bu şekilde görebiliriz. E, cookie hakkında söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere.